Sen bu şekilde nasıl girersin benim dersime? Sana söylüyorum kızım, sağına soluna bakma. Sen. Ya o başındakini çıkart ya da dersimi terk et. Hadi. Hadi.
Siz böyle konuşma hakkını nereden buluyorsunuz?
Sana söz hakkını kim verdi? Haddini bil de yerine otur.
Hoca olabilirsiniz ama insanlara hakaret edemezsiniz.
Burası Muz Cumhuriyeti değil. Herkes burada kanuna, nizama uyacak.
Hangi kanun, hangi nizamdan bahsediyorsunuz? 17. maddeyi okumamızı istediniz değil mi hocam? Okuyorum. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir.
Ruhunla bedenin bir bütün olsun.
Temel hak ve hürriyetlerden bahsederken bir insan inancından ötürü yargılıyorsunuz.
Gibi sevgini
Arkadaşınız çok biliyor.